İnşallah. Hatta hocam başka bir rivayette de üç genç Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminde Efendimizin ibadet hayatını soruyorlar eşlerine. Onlar anlatıyorlar. Ondan sonra diyorlar ki ya <clears throat> onun gelmiş ve gelecek bütün günahları affedilmiş. Bizim daha fazla gayret etmemiz lazım. Bu yüzden ne yapalım? Biri diyor ki ben diyor geceleri hiç uyumadan sabaha kadar namaz kılacağım. Öbürü diyor ki ben diyor hiç evlenmeyeceğim diyor. Öbürü de diyor ki ben de diyor sürekli oruç tutacağım. Tabii bu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a aktarılıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da diyor ki sizin Allah'tan en çok sakınanınız ve korkanınız benim. Ve ben diyor yeri gelir namaz kılarım geceleri, istirahat de ederim, dinlenirim de. Ve diyor kimi zaman oruç tutar, kimi zaman tutmam. Ve diyor evlenirim de. Bunlar da benim sünnetimdir. İşte kim de benim sünnetimden yüz çevirirse benden değildir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani haliyle o bahsetmiş olduğunuz bir müessese Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti bir ibadet. Bu ibadet içinde de tabii bir ibadet olması hasebiyle ve insanı ihya eden, inşa eden bir süreç olması hasebiyle de şu anda dünyada da bugün en büyük hedef haline gelmiş durumda. Direkt olarak aile hedef halinde şu an. Çünkü niye? Aile yıkıldığı zaman birey yıkılır düşüncesiyle hareket ediyorlar hocam. Şimdi buna binaen
Aile yıkıldığı zaman aslında birey değil, toplumu yıkıyorlar.
toplumu yıkıyorlar kesinlikle.
Çünkü birey yıkılınca aile, toplum da perişan hale geliyor.
Evet hocam, haliyle özellikle gençlerin kafasında da bu müessesenin ne kadar zor olduğunu, herkesin yapamayacağını ya da çok farklı problemlerle karşılaşacağını, çok sorunlu bir durummuş gibi empoze ediliyor hocam bu. Gerek yapılan filmlerle, dizilerle ya da sosyal medyada yürütülen algılarla. İşte bu da şuna sebebiyet veriyor. Gençlerin gözünde evliliğin büyümesine sebep oluyor hocam. Yani çok zor bir müessese, ben bu sorumluluğun altına giremem, bunu kaldıramam düşüncesiyle hareket ediliyor. Özellikle de tabii şunun da etkisi var. Bu sürece giren insanların o nikaha kadar olan süreçte yaşadıkları bir takım zorluklar oluyor. Şimdi diyecekler ya hocam toz pembe konuşuyorsunuz vesaire, hiç mi zorluğu yok bunun, hiç mi insanlar tartışmıyorlar, bir sorun oluşmuyor mu vesaire, öyle değil. Elbette bir sorun oluşuyor ama mesele burada sorunu çözebilmekte. Yani o sorunu kestirip ya biz çözemiyoruz işte ayrılalım yıkalım yuvayı değil düşünce. O sorunu halledebilmekte. Şimdi ona da değineceğiz. Ama o nikah akdine kadar olan süre zarfında özellikle bugün toplumlara göre değişiyor hocam bu. Bizim toplumumuzda işte söz, nişan vesaire gibi süreçler var. Yani o evliliğe götüren, düğüne götüren süreçlerde peki nelere dikkat edilmesi lazım ki hani o yaşanılan sıkıntılardan en kolay bir şekilde kurtulsun hocam?
Tabii biz şimdi nikah üzerinde ısrarla şunun için durduk.
Yani nikah bir ibadetse bu ibadetin ön hazırlıklarını sonra konuşacağız. Allah Celle Celaluhu bize namazı farz kıldı. Namazı farz kıldı, namazı öğrendik. Ama kılmaya karar verdik. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan ve Kur'an-ı Kerim'in anlattığından abdesti nasıl alacağımızı öğrendik. Abdest olmadan olmuyormuş namaz.
Evet.
Diğer şartlar tamamlanmadan olmuyormuş. Şimdi bu ibadet tek başına yapılabilen bir ibadet değil. Yani bir insan ben nikah ibadetini gerçekleştirdim diyemez tek başına. Mutlaka şartları uygun olan bir karşı cinsindeki bir kişiyi bulması gerekiyor. Şimdi bir hanımefendiye bir beyefendinin talip oluşu veya bir beyefendiye bir hanımefendinin talip oluşu, Hazreti Hatice anneciğimizin örneğinde olduğu gibi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a talip oluyor mesela Hatice anneciğimiz radıyallahu anh'a.
Evet.
Böyle bir durumda <clears throat> tarafların İslam hukukunda bir denklik meselesi var. Yani buna küfü diyoruz, denklik. Nedir denklik yani? Nasıl olması lazım? Hanımefendinin eğitim şartları, beyefendinin eğitim şartları, hanımefendinin aile şartları, beyefendinin aile şartları, yetiştikleri ortam, memleket şartları hepsi dikkate alınması gerekir. Bu şu demek değil. Efendim işte farklı memleketlerde olanlar birbiriyle evlenmesin. Öyle bir şey demiyoruz. Hani ikisi de farklı farklı memleketlerdedir ama ortak bir şehirde büyümüşlerdir. O şehrin kültürü onlara gelmiştir. İşte o şehirde on beş sene, yirmi sene birlikte yaşamışlardır. Yani aynı yerde yaşamaları şart değil. Şehrin havasını teneffüs etmişlerdir. Ortak bir kültürleri vardır. Böyle olduğunda taraflar birbirlerine talip olduklarında sıkıntıları daha az olur. Anneler ve babalar aynı şehri, aynı ölçüleri paylaştıkları takdirde bu çocukların veya bu gençlerin birbirine talip olmaları durumunda endişe duymazlar genellikle. Ama farklı kültürlere sahip, <clears throat> farklı eğitimlere ve farklı hayat biçimlerine sahip olan insanların evlilik yuvasına giderken büyüklerin sözünü dinlemesi lazım. Ya biz birbirimizi gördük, beğendik, böyle bir yolculuğa çıkıyoruz demekle değil bu iş. Büyüklerin tecrübesinden istifade etmek gerekiyor.
Evet.
Elbette her iki tarafta bugünkü manada flört olmaksızın, İslam'ın izin verdiği ölçülerde, bugünkü manada flört diyor adına. Taraflar birbiriyle geziyor, tozuyor, her türlü kendine göre zina ve zinaya giden her türlü yolda dolaşıyor. Ondan sonra evlenme kararı veriyor. İslam'ın böyle bir izni yok.
İslam'ın öngördüğü ölçüler, zina ve zinaya götüren yolların tamamından arınmış, meşru şartlar içinde bir görüşme ortamı. O da başkalarının yanlış anlamasına fırsat vermeyecek bir ölçü olacak ve Allah'ın izin verdiği bir ölçü olacak buradaki. Bu zemin <clears throat> oluştuktan sonra, ki bizde buna ne diyorlar? İşte kız görümlüğü, yani kız görmek, istiyorsa da bazı hanım kardeşlerimiz niye kız görme diyorsunuz, erkek görme, o da olabilir, fark etmez yani.
Evet.
<clears throat> Netice şudur, taraflar birbirini tanıyacaklar. Bir Müslüman hanımefendi, bir Müslüman beyefendi de ne arayacak? Bir Müslüman beyefendi, bir Müslüman hanımefendi de ne arayacak? Eğer hanımefendi çalışmayı tercih etmiyor, çalışmayacaksa bir beyefendi de öncelikle araması gereken hususlar nelerdir? Kazancının helal olması, beş vakit namazını mutlaka kılıyor olması. Bunlar önemli konular. Helal kazanç ve namaz. Aynı şekilde beyefendinin de hanımefendi aramak durumunda olacak olduğu konular bunlar olmalıdır. Karşılıklı olarak. İkisi de çünkü çok önemli bir ibadet yapacaklar. O ibadette <clears throat> affedersiniz, bizim yol azıklarımız, o yola çıkacak olan insanların kazancının helal olması gerekir. Her iki tarafın da Allah'ın huzurunda alnının secde görmesi gerekir. Sonuçta bir Müslümanca, İslam'ın emrettiği ölçülerde bir yuva kurma hedefleniyor burada.
Evet.
Bu nokta aileler tarafından da gözetilmeli. Neye göre yaşar, neye göre yer, neye göre içer? Pırıl pırıl Müslüman bir delikanlı, öbür tarafta gönlünü kaptırdı ama ilk anlarda yapmış olunan o ilk anın heyecanının devamında ne gelecek? Bilmiyoruz sonrasını. Yani tarafların ortak değeri mutlaka İslam olmalı. Mutlaka İslam olmalı. Helal kazanç ve namaz olmazsa olmazımız olmalı bizim. <clears throat> Affedersiniz. Bunu gençlere anlatmak lazım. Gençlerimize bunu ısrarla vurgulamamız lazım. Fark etmez benim için nasıl olursa olsun. Öyle bir hayat yok. Bugün fark etmiyor gibi görünecek. Yarın bunun ötesi gelecek. İşte burada aileler devreye girecek. Elbette kızımız ve oğlumuz belli bir fikir edinecek. Birbirini uygun görürse evet ben bununla devam edebilirim diyecek. Uygun görmezse ben uygun görmedim deyip geri çekilecek. Olabilir, başka sebepleri de olabilir. Yani taraflar birbirinden yeni tabirle işte enerji alamayabilirler, elektrik alamayabilirler, ne diyorlarsa onları diyelim. Ama <clears throat> <clears throat> Eğer birbiriyle bir noktada uzlaşabiliyorlarsa o zaman ailelerin de devreye girmesiyle bir iş başlayacak.
Evet.
Söz yoluna giden, sözlenme yoluna giren gelin ve damat adayı henüz daha birbirlerine bir söz vermiş değiller. Ne diyorlar orada? İşte geldik, istedik. İstemeye gelmek, aile büyükleri gelir, karşılıklı evler görülür, evlerin ortamı görülür, neler yapılıyor. Baba kızına veya baba oğluna anlatır, bak böyle böyle bir aile. Sonrasında mutlaka büyükler devreye girerek onların dualarını almak gerekir. Onlar devreye girer, otururlar. Karşılıklı bir ölçü belirler. İşte meşhur ifadesiyle Allah'ın emri, peygamberin kavliyle karşılıklı olarak isteme gerçekleşir. Burada kızı istemek demek, yani onu basitleştirmek demek değil, aslında yükseltmek demek. Talip olunan kıymetlidir her zaman.
Evet.
Bunu unutmamak lazım. Talip olunan bir şey kıymetlidir. Hanımefendiye talip oldu beyefendi. Tamam. Birinci aşamada karşılıklı olarak birbirlerine işte bir söz yüzüğü takıyorlar. Bir konuşma gerçekleşiyor ama henüz nikah yok. Bu arada şunu söylemek lazım. Evlenmeye, daha yeni evlilik yoluna giren bu insanların son dönemlerde yapıldığı gibi dini nikah kıymak suretiyle altı ay, bir sene, iki sene sonra yapacakları evlilik öncesinde bu nikahı asla kıymamaları lazım. Bu doğru bir yaklaşım olmaz. Çünkü taraflar birbiriyle henüz bir yere gelebilmiş değiller ki. Neden erkenden nikah kıyma yoluna gidecekler? Bunun belli ölçülerde sıkıntıları var. Belli ölçülerde de engelleri var zaten. Söz döneminde taraflar birbirlerini tanımaya çalışırlar. Yine görüşmeler olur. Çünkü çok önemli bir ibadet yolculuğuna çıkacaklar. Bu yolculuğu birlikte tamamlayabilecekler mi? Bu yolculuğun meyvelerini beraber sevebilecekler mi? O söz günlerinde eş, dost, sağdan soldan sözler gelir. Bir kısmı gelir der ki, bu delikanlı çok iyi bir delikanlı, iyi bir damat size nasip olacak inşallah. Bir kısmı da gelir der ki, bu damadın şu şu eksikleri var veya bu gelinin şu şu eksikleri var. Taraflar yine düşünme fırsatına sahip. Eğer bütün bu gelen olumsuz ve olumlu etkiler işin devamına engel olmuyorsa, nişanlanmak diye artık kamuoyuna, herkese daha geniş yelpazede bildirilebilen bir işlem yapılır.
Evet.
Ve bir nişan yüzüğü takılır. O nişan yine evlilik değildir. Yine tam manasıyla başından sonuna kadar bu işin bittiğini ifade etmez.
Nişan aşamasına gelirler. Belli bir söz, söz bir kuvvetli bir kademeden bir üst kademeye çıkmış olur verilen söz. Nişan gerçekleşir. Taraflar ha, bakarlar birbiri artık geçen zamana rağmen sağlıklı karar verebiliyorlar mı? Nişan da tamamlandı. Yine sağdan soldan artık bu işin yapılacağına dair geniş malumat sahibi insanların sayısı arttı. Yine olumsuzluk yoksa e, gelin hanım artık kendi kınası için hazırlığını yapar. Kınada eş dost yine hanımefendiler kendi aralarında işlerini görürler. Artık nikah gelir.
Peki hocam bu sürenin ne kadar olması gerekir? O nişan
Bu sürelerin uzatılmaması lazım.
acele edilmesi.
Yani bu süreler kısa kısa geçmesi lazım. Hatta son dönemde bazı doğru kararlar alıyorlar. Bazen işte sözle nişanı bir arada yapıyorlar.
Evet.
E, ta aileler kendi aralarında sağlıklı bir karara vardıklarını düşündükleri için. Bu gibi zamanları uzatmak hep sıkıntıdır. Taraflar birbiriyle aynı çatı altına girmedikleri takdirde birbirlerine tahammül etmekte, katlanmakta sıkıntı yaşarlar. Aynı çatı altında olsalar birbirine katlanırlar. Ama aynı çatı altında olmayınca katlanamazlar. O başka tarafta, öbürü başka tarafta. Kız babasının evinde, erkek de babasının evinde veya başka bir evde. E, taraflar birbiriyle görüşmeyince birbirinin e, yüzünü birbirine sıcak olarak sunamazlar. Onun için zaman kaybetmenin anlamı yok. Ha, belli şartlar tamamlandı. İş nikaha geldi. Artık her şey tamamlandı. Aile karar verdi. Nikah kıyılma vakti geldiğinde yine aile büyükleri bir araya gelir. Her iki tarafın annesi ve babası otururlar. Nikahı kıyacak bir hoca efendi gelir. İşte resmi nikahı da kıyma işlemleri tamamlanmış olur. Şu anda Diyanet İşleri Başkanlığımıza biliyorsunuz resmi nikah kıyma yetkisi verilmiştir kanunla.
Evet, bütün müftüler.
Bütün ilçe müftülerimiz resmi nikah kıyma yetkisini haizdirler. İlçe müftülüğünde yaşamış olduğu ilçede ilçe müftüsüne müracaat ederek bizim nikahımızı kıyar mısınız der gelin ve damat adayı. Orada kayıtlarını yaptırırlar ama müftü efendinin ofisinde, ama müftü efendiyi davet ederler uygun bir yere. Müftü efendi oraya gelir, kütük defteri de önündedir. Orada nikahı kıyar ve işlem tamamlanmış olur. Bu bir süreçtir. Tarafların birbirini tanıyabilmesi için, birbirinin eksik ve noksanına tahammül edebilmesi için. Ya bunları biz telafi ederiz. Bunlar ufak tefek şeyler, gelir geçer konular diyebiliyorlarsa evlilik yoluna girerler. Bu yola girdikten sonra sizin de ifade ettiğiniz gibi taraflar birbirinin eksiklerini görmemek ve telafi etmek için gayret gösterecek. Ama taraflar sadece ben haklıyım demeyecek. Çünkü hayatta sadece ben haklıyım yoktur. Ben de haklı olabilirim, karşıki tarafta haklı olabilir.
Evet.
Ortak bir nokta olsun. O ortak noktada buluşalım. Şimdi bu süreci tamamlayan gelin ve damat adayı nikahın kıyılma aşamasına geldiğinde onlara ne lazım? Şahitler lazım. Gelin hanıma Allah Celle Celaluhu ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Kur'an'ın beyanıyla ödemesi, damadın ödemesi gereken bir hediyesi var. Ona mehir diyoruz. Damat gelin hanıma bir mehir ödeyecek. Bu mehri ben tarif ederken Allah Allahu Zülcelal ile Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın damat eliyle verdikleri hediye diye tarif ediyorum.
Çok güzel hocam.
Çünkü Kur'an-ı Kerim hanımefendilerin mehir alacağını ifade buyuruyor.
Evet.
Niye mehir alıyor? Buna yorum yapabiliriz. Efendim iffetli bir nikahı tercih ettiği için, evlenmeyi kabul ettiği için diye anlatabiliriz. Ama işin özü şu, Mevla Teala emir buyurdu. Erkekler, ey Müslüman erkekler, Müslüman hanımlarla evlenirken, nikahlanırken onlara mehir ödeyin. Bunu en kolay anlatma biçimi ne? Allah-u Zülcelal de bir hediye veriyor. Peygamberimiz de veriyor. Hediyeyi ödeyen kim? Damat. Tamam. Peki bu mehir nasıl olacak? Bu mehir niçin verilir? Mehrin ölçüsüne damat efendinin cebinin imkanı. Damadın cebi neye müsait? beş altın, on altın, elli altın, yüz altın. Onu yazarlar nikah kağıdı üzerine. Gelin hanım ben çok fazla istiyorum diyemez. Damadın durumuna göredir bu. Peki bu mehir şöyle midir? Yarın öbür gün bunlar boşanırsa gelin hanım kendi ihtiyaçlarını karşılayabilmesi için onun koruyacak olduğu, onu muhafaza edecek bir para mıdır? Hayır. Bazen böyle bir yorum duyuyoruz.
Evet hocam. Genelde böyle anlaşılıyor.
Efendim işte mehir genelde böyle konuşuluyor. Mehir nedir? Gelin hanımla damat efendi boşanırlarsa gelin hanımın elinde bulunan bu mehir onun hayatını devam ettirebilmesi için elinin altında olan bir servettir. Ben şu soruyu soruyorum. Bizim gençlik günlerimizde Batı'da, Amerika'da ve diğer yerlerde dünyaca bilinen bir kısım insanlar evlenirken boşanma sözleşmeleri yaparlardı. Tabii evlenirken, gençlik günlerimizde ve basına düşerdi bu.
Evlenirken yapıyorlar bunu.
İşte falanla falan evlenirken boşanmaları durumunda erkek kadına şu kadar milyon dolar vereceğini sözleşmeye yazıyor. Cümle böyleydi.
İşte zannediyorum bir iki tane de bayan öyle bir şey yapmıştı. Bu bayan bu erkekten boşanırsa boşanmaları durumunda kocasına şu kadar nafaka vermeyi veyahut da işte tazminat ödemeyi kabul etti. Tuhaf gelirdi bana. Allah Allah. Bu nasıl bir evlilik? Boşanmayı şimdiden konuşuyorlar.
Daha yuvaya girerken hocam onu düşünüyorlar.
Daha yuvaya girerken. Şimdi mehir boşanma parası olursa İslam yuvayı kurmuş mu olur, yıkmış mı olur?
Yıkmış olur.
Yıkmış olur. Dolayısıyla mehir boşanma için konuşulan bir para değil.
Çünkü boşanmayan insanlar da veriyor bunu. Boşanmayan erkekler de veriyor.
Aksine, aksine mehir bir hediye, özel bir hediye, illa verilmesi gereken bir hediye. Nikahta konuşulmasa da aradan otuz sene geçse, otuz yıl sonra hanımefendi dese ki kocasına, ya biz seninle evlenirken mehir konuşmadık, mehir yazmadık. Ben şimdi mehrimi istiyorum dese alabilir mi? Alabilir. Onun hiç kaybolmayan bir hakkıdır bu. Ama bu hak boşanmayla ilgili bir hak değil. Bu tamamen Allah ve Resulü'nün gelin hanıma damat eliyle verdiği hediyedir.
Evet.
Benim en kolay tarifim bu.
Hocam zaten bu düşüncede baksa erkek o mehri vermek çok güzel bir lütuf olarak gelir ona.
Kesinlikle.
Hani bir zulüm olarak değil de bir güzellik. Hanımefendiye de almak çok güzel bir lütuf olarak gelir ona.
Şimdi şöyle düşünün mesela, çok sevdiğimiz birisi, biz de çok sevdiğimiz bir yere gittik. Örnek, hacca gittik.
Evet.
Sevdiğimiz birisini aradık. Dedi ki, ya Hasancığım, orada şöyle fakirlere bir bak. İşte filan bölgeden gelen fakirleri bulursan benim adıma onlara bir yüz lira ver. Şimdi o çok sevdiğimiz kişi de bizden böyle bir şey istemiyor genelde. Biz bir heyecan duyarız.
Evet.
Ah, bana bir emir verdi. Ben bu emri yerine getirmeliyim. Hemen onun söylemesinden sonra çıkarız eğer oteldeysek. Bir bulayım, hemen emri yerine getireyim. Halbuki para gidiyor. Aynı şey nikahta damat efendi için. Bu ona bir zül değil, bir yük değil, bir meşakkat değil. Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki bunu ver. Ver hanımefendiye. Hanımefendiye verdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da hanımefendilere şöyle bir müjde veriyor. Hayatınız boyunca kazanabilecek olduğunuz en helal kazancınız mehrinizdir. Bir hanımefendi hayat boyu çalışsa, dağları kazansa, mehri kadar helal bir kazancı yok. Şimdi neden İslam'da nikah ibadettir diyoruz? Daha net anlaşılıyor değil mi?
Evet.
Bu bir ibadet. Ha, bu ibadete geçen süreç, görüşme, sözleşme, nişanlanma, nikaha geldik, nikahı kıydık. Ve bu nikah kıyılırken buna bir ibadet havası vermek gerekiyor.
Ben elimden gelen gayreti şöyle gösteriyorum. Pek çok öğrencime de söylüyorum. Hoca arkadaşlarla da konuşuyoruz. Mutlaka cübbe sarığımı giyerim. Özel ortamda dini nikah kıyıyorum. Mutlaka cübbe sarığı giyerim. Eğer ortam müsaitse oradaki kişilerin hepsi ben cübbe sarık giydiysem onlar da bir namaz gibi, bir ibadet gibi kendisini hazırlar. Hatta gittiğim evlerde çoğunlukla abdestimi alırım. Nikah kıyacak olduğum evde abdestimi alırım ki yani bir ibadete başladığımızı hissettirmeye gayret ederim. Çünkü ben madem ki bu işi bilen kişiyim öncelikle bunu ben teşvik etmeliyim.
Evet.
Ailedekiler de aynı şekilde kendisini hazırlamalı. Gelin hanım örtüsü, damat efendi kıyafeti, ailedeki herkes bir ibadete hazırlık yapıyor. Hangi ibadete? İki kişinin, iki Müslümanın çıkacak olduğu o ibadet yolculuğunun şahitliğine hazırlık ediyor. Hacıları uğurlamak çok güzel bir şey değil mi?
Evet.
Hepimize Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifte ifade buyuruyor. İşte hacıyı yolculayan sevap kazanır. Hacı döndüğünde onu karşılayan sevap kazanır. Bunlar hep hadislerde geçiyor. Şimdi gelin ve damadı o kelime-i şehadetten sonra en uzun ibadete, en uzun yolculuğa yolculayan oradaki şahitler sevap kazanmıyor mu? Kazanıyor.
Kazanıyorlar.
Onlar da ibadet heyecanı içinde, ibadet neşvesi içinde orada bekliyorlar. Gelin ne dedi? Kabul ettim. Damat ne dedi? Kabul ettim. Allah Allah. Ayet-i kerimeler, hadis-i şerifler okunuyor. Gelin hanımın dudaklarından çıkan kelime, kabul ettim kelimesi, damat efendiye bir böyle kopmayan bir ip gibi bağlanıyor. Birinci ip, ikinci ip, üçüncü ip. Damat efendiden çıkan kelime de aynı şekilde karşıya bir, iki, üç. Aralarında bir manevi bağ oluştu ama üç parça. Üç tane, üçlü bir manevi bağ var. Sapasağlam bir manevi. Bir, iki, üç. Üçünü de koruyacak her iki tarafta. Allah Celle Celaluhu öyle bağlıyor ki onları. Hani bizde bir söz vardır. Bir şeyin ayakta durabilmesi için saç ayağı gerektirir.
Evet.
Bilmeyene üçlü saç ayağı deriz. Genelde saç ayakları üçlü olur hani. Nikah da böyle bir hadise. Bu yönüyle bakıldığı zaman bu bir ibadet. Bu ibadete kim zarar verirse vebali onda olur.
Ya.
Peki zarar vermemek için ne gerekiyor? İki taraf birbirine sahip çıkması gerekiyor.